Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler olsun inşallah. Temu'dan yapmış olduğumuz alışverişler, birisi bir gün önceden geldi. Şu pakette bir gün sonra geldi. Ben balık malzemesi siparişi vermiştim. Şimdi arkadaşlar bu ürünleri neden yayınlıyorum? Herkes Temu'dan alışveriş yaptığında işte şikayetler oluyor. Nasıl paketlenmiş, kırık mı çıkacak, dökük mü çıkacak, işte ne bileyim ambalajlama olayı nasıl? Onlara bakacağız. Aslında daha güzel paketlenebilirdi. Bunun içinde büyük ihtimalle kamış var. Sadece balon naylonla paketlenmiş bir şey. Şimdi ilk önce şunu şöyle koyalım. İlk önce kamışımızdan başlayalım. Şuradan şöyle bir açalım. Evet arkadaşlar, şöyle balon naylonun içine sarı vermişler. Aslında bunu düzgün bir karton borunun içine de koyabilirlerdi diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir uzun yoldan geliyor bu arkadaş. Bakalım zedelenme var mı? Evet. Şöyle çantası da var. Şimdi Bismillah diyelim. Ya Allah. Evet. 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 Gerçekten sağlam. Şimdilik herhangi bir aksilik yok. Şöyle bakıyorum. Evet, yani normalde beklediğim gibi mi? Evet, parasına göre beklediğimiz gibi bir ürün. Hafif. Ben 1.80 istemiştim. Evet, 0.8, 0.10, 0.5 atarlı, 0.40 atarlı mı? Ne yazıyor vallahi burada da Hiç anlayamadım kaç atarlı olduğunu ben ama 0.10 0.40 atarlı diye sipariş verdiydim. Evet, güzel. Gayet hafif. Yani bence gayet başarılı. Ben size şöyle yakından da göstereyim. Yani görüyor musunuz mu bilmiyorum. Şöyle. Ben çok fazla uzun istemedim. Kullandığım yerler genelde ağaçlık ve dallık budallık olduğu için uzun kamışlarla atış yapamıyorsun. Bunlarla en azından kenardan atış yapabiliyoruz. Şöyle bir malzeme. Yani çok mu güzel? Tabii çok güzel değil ama fiyatına göre güzel bir ürün. Hafif, sağlam bir şeye benziyor. Kullanmadan bir şey demeyiz. Şimdi kamışımızı koyuyoruz. Burada bakalım makinamız var. Bir adet de ip sipariş vermiştim. Benim için böyle hediye hediye bir şey çıkmadı. 2000'lik bir makine söylemiştim. Şöyle. Markasını ilk defa görüyorum. Şöyle kullanım kılavuzu gibi bir şey çıktı. Makinamızda şöyle bir şey. Eksik gidik var mı diye bakıyorum. Ama makine gayet başarılı bir şeye benziyor. Sağlam. Şöyle bakıyorum. Biraz lakırtı var. Şöyle bir sarım şeyine bakalım. Kaç tur sarıyor? Şöyle 1, 2, 3, 4. Evet. Bence gayet başarılı fiyatına göre. Şurada ileri geri kilit şey var. Hem sağ hem sol kol kullanılabiliyor. Metal başlık ama tabi biraz eti yavan diyelim. Ama parasının değerini verir. Şimdi son olarak ip siparişi verdik.
Sipariş verdik. Ben en çok ipleri merak ediyorum. Kimisi çok işte kötü diyordu. Ne bileyim, alanların çoğu çok beğenmediğini söylüyordu. Lakin 300 metrelik bir ip sipariş verdiydim ben. Evet. 8 örgülü bir ip. 0,27 var diyordu sipariş verirken yakışıklı kayınçom. Ama bu gayet tam da benim istediğim kalınlıkta bir misine, yani çok kalın bir misine değil. Kaç olduğunu da çok anlayamadım orada. Sadece 8 çarpı yazıyor. O da örgü olarak gösteriyor herhalde. Misinemiz de böyle ipimiz. Bir sonraki videoda bu ipin ne kadar güçlü, ne kadar kuvvet kaldırdığını, ağırlık kaldırdığını testini yapacağım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanıza gerek yok. Beğenmeyebilirsiniz. Ben sadece öyle bir bilgi amaçlı bir video çekeyim istedim. Çünkü herkes çok merak ediyor Temu'dan gelen ürünleri. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Alışveriş yaparsanız da öyle salatalık falan gelmiyor. Yani söylediğiniz şeyler geliyor. Sadece kalitede biraz sıkıntı var. Tabii normalde piyasada bu tarz bir kamış alsak en ucuz kamış 500, 600, 700 TL. Ama biz Temu'dan daha ucuz fiyatlara aldık. Biz sadece bu deneme amaçlıydı. İyi miydi, kötü müydü? Bunu kullanınca göreceğiz. Güzel balıklar kaçırdığımızda ah tüh diyeceğiz. Keşke işte daha kaliteli bir şey alsaydık da daha güzel balıklar tutsaydık diyeceğiz. Yani bu sadece böyle bir deneme amaçlı yaptık. İlerleyen zamanlarda farklı ürünler de sipariş vereceğiz. Ama sadece sahte olarak deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Hazır işte şunun makinesini de takalım bakalım nasıl olacak.
Ha, bu arada bu nasıl oluyor? Tamam. Öyleymiş. Ben acaba dedim yaylı mı diye düşündüm. Değilmiş. Ama diğer kamışların şu bölgesi bunda daha iyi. Diğerleri sanki biraz böyle yalama olacakmış gibi bir şey veriyordu burada plastik olduğu için. Ama bu gayet sağlam ve hoş durdu. Böyle. Herkese hayırlı günler, hayırlı avlar. Oltası suda olanlara rast gelsin diyoruz.